Mücadele yapmış olursunuz. Ne yapabiliriz? İki analı koloni yönetim sistemi uygulayabiliriz. İki analı koloni yönetim sisteminin esas şeyi esasen popülasyonu arttırmak yapabilirsiniz. Muhsin Hoca'yı da analım. Ee, Muhsin Hoca'nın yöntemi burada muhakkak anlatmıştır size defalarca. Ee, kolonileri ikiye bölüyorsunuz. Üretim kovanı, destek koloni yapıyorsunuz. Ne zaman? İşte dördüncü hafta, üçüncü hafta öncesi. Neden? Onlar çıkacaklar, yirmi bir gün kovan içerisinde kalacaklar, yirmi bir gün sonra tarla çıkacak. Hikaye bu. Bu kolonileri o dönemde ne yapabiliriz? Bir kısmında da ana arı üretme şansımız var. O çerçevelerden ana arı üretme şansımız var.
Ana arı üretim sertifikasını veriyoruz. Bu üretimle ana arı üretim izni alabilecek. Aslan Bey tarımdan emekli biliyorsunuz. on beş gün hem içeride hem arılıkta ana arının nasıl üretildiğini bunları göstererek eğitim yapılıyor. Ve bu belgeyi verdikten sonra e, tekrar bakanlığa başarıyla kursu tamamlayanlar bakanlığa yazılıyor. Ve bu belgeyi e, aldıktan sonra ana arı üretebiliyorlar. Ticari ana arı üreticiliği yapabiliyorlar.
Ana arı yetiştiriciliği eğitimi verildi. Ana arı yetiştirici eğitimiyle birlikte artık bu üreticilerimiz öğrendikleri bilgilerle birlikte ticari olarak ana arı artık üretebilir duruma ge- gelmiş oldular. Tabii kimisi bu işi yapıyordu ama belgesi yoktu. Artık ticari olarak bunu yapabilir duruma geldiler bu belgeyle birlikte.
Şimdi eğitim bize öncelikle arıyı daha iyi tanımamızı sağladı. Üretim aşamalarının nasıl yapılması gerektiğini sağladı. Bir de koloninin ne olduğunu anlattı bize. Yani ana arı üretmenin koloni açısından neler olduğunu daha net anlatmış oldu bize.
Ana arı yetiştiriciliğinde ya da iki anayı bir kolonide gibi ya da aynı koloni üzerine ilave edilen başka bir koloniyle ana arı çalıştırmak gibi yenilikler de var. Bunlar yenilik değil ama uygulamada hatırlatılıyor, yani hatırlamış oluyoruz. Daha önce de yapılmış bir konu belki ama bu da bizim için hatırlatmış oldu.
Destek kovanı, destek kovanlarından üretim kovanlarına pupalı.
on beş günlük bir eğitimden sonra ana arı yetiştiriciliği sertifikası aldım.